Gazeteci Fatih Altaylı'nın Habertürk gazetesindeki dört Kasım iki bin yirmi tarihli, Meritokrasinin İflası başlıklı köşe yazısı. Fatih Altaylı köşesinde, görülen Donald Trump kazandı. A B D'nin anlı şanlı anket şirketleri ve medyası Biden'i on puana yakın farklarla önde gösteriyordu. Ama sandıktan tam tersi çıktı. A B D'deki araştırma şirketlerinin artık kapılarına kilit vurması gereken zaman. İki seçimdir ağır yanılıyorlar. Keza Brexit'te de fena yanıldılar. Artık internet ve sosyal medya toplumunda anket şirketlerinin ve geleneksel medyanın gücünün ve etkisinin kalmadığını söylemek mümkün. iki bin on altıdaki A B D seçimleri öncesi Trump'ın kazanacağını öngören az sayıda kişiden biriydim. Seçim sonrası ise, gelecek seçimi de alır. Sonrasında da sağlığı el verirse üçüncü dönem için bastırır. Onu da başarabilir yorumunu yapmıştım. Birkaç gün öncesine kadar da Trump'ın yine kazanacağını düşünüyordum. Çünkü geleneksel siyasetin ya da müesses nizamın düzeni bozabileceği düşüncesiyle sistem dışında tutmaya çalıştığı ve siyasetteki etkisini azaltmayı amaçladığı kitleler yeni medya ve internet çağında artık siyasette etken olabiliyor. Demokrasi adı altında oluşturulan meritokrasiler ya da elitokrasiler artık nizamdan rahatsız olanların farklı örgütlenmelerle güç sahibi olabildikleri bir demokrasiye evrildiler. Siyasetin etkin tabanı genişledi. Karar vericilik tekeli kırıldı. Yeni dönemde belli ki medyayı ve zihinleri kontrol ettiğini düşünen, müesses nizam sahipleri artık eskisi kadar rahat olmayacaklar. Dedi. Lütfen kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın.